Abi ani fren basılır mı öyle kurban
Ani fren değil ki, kurban olduğum ya.
Lan yaya geçidi var mı burada? yaya geçidi var mı?
Yavaş, yavaş. Acele
Yavaş değil. Yaya geçidi var mı burada?
Bak, Trafiğe bak, yavaş, acele.
Yaya geçidi var mı burada? Bana ne? Trafikten bana ne? Senin yerin burası değil. Bak bakayım. Yaya geçidi nerede burada?
Kardeşim, acele etme, Etme.
Yaya geçidi nerede burada?
Acele etme, daha konuşuyorsun lan.
Konuşurum tabii ki de.
Lan acele etme diyorum oğlum, ağır ağır.
Sana ne? Acele ederim ya da etmem.
Lan hadi yürü şimdi, benim canım.
Ederim ya da etmem.
Oğlum acele et.
Misin sabahın bırakırsın ama ya.
Akça, Akçahatipler Köyü nerede? Neyse o bizi duymuyor. Boşver. Duyanı o bizi duymuyor.
Yavaş yavaş abi, hayran ara sokaktasın.
Baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı
Ananı satayım. Vallahi iyi kurtar. İyi kurtardık ha. <laughs> Kaplumbağa var, kaplumbağa.
Tamam hadi görüşürüz. Kral yavaş yavaş. Abi sen hiç aynaya bakmıyorsun. Az önce geçerken hızlıca geçtin. Kamyonun arkasından çok hızlı çıkıyorsun. Çarpabilirdim sana. Hiç bakmadın bana. Ne? Nasıl yani? Buradan mı? Ben buradaydım zaten. Abi sen niye geri gelirken bakmıyorsun? Motorcu sen varsan ben de varımdır yani. İkimiz de motorcuyuz. Yani ikimiz de duruyoruz burada sonuçta. Hem geri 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 bana çarpıyor hem bir de üstüne beni suçluyor, diyor arkama dibime girmişsin. Sen o araya girmişsen ben de girebilirim demektir yani. Ben onu düşünürüm şahsen bak.
Çıktığımı da mı görmüyorsun? Kör oldum. Bak. Göre göre yola atlıyor. Ondan sonra aynamı kırdılar, kaşımı yardılar.
Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
Ufak tefek şeyleri büyütmemeye çalışıyorum genelde. Bak şimdi harekete bak.
Sen gelsene buraya gel. Gel gel sen gel.
Birader ne yapıyorsun sen?
İyidir sahip. Sen nasılsın?
Ya orada çıktığımı görüyorsun, hala zorluyorsun, bir de artistlik yapıyorsun, yolda basıyorsun ya. Salak salak el kol yapma, kırarım o gözlüklerine.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha, antilop.
İstiyorsan çek, denemesi bedava.
Acelen macen yok, götünü yiyeyim ayağı yapıyorsun.
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Abi ne yapıyorsun ya? Abi ayağımın üstünden geçtin.
Hayatım nasıl geçtim ya?
Abi kamera kayıtta.
İyi misin sen? Gel şöyle geçireyim seni.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Sağ ol abi de.
Geçmiş olsun.
İnşallah kırık yoktur.
Yok bir şey yok. Geçmiş olsun. Yol var mı bir şey?
Senin ben tuan ya. Öyle gelinir mi ya? Az daha vuruyordun. Az daha vuruyordun. Ya oradan buraya geliyorsun. Aynaya bakıyorsun. Kamera kaydım var. Tamam görürsün artık. Bak üstüme sürüyor. Yazdım ona. Üstüme kırıyor geliyor diyor ki yok diyor şerit değiştiriyorum ya. Aşağı. Düz yolda gidemiyor amına.
Abi yapacağın işi sikim öyle yola mı atlanır amına koyayım ya?
Bir şeyin var mı? Çocuğu.
Aynaya bakmadın değil mi dayı? Tamam, sıkıntı yok, Allah'a emanetsin. Dikkat edersin. Olur böyle şeyler kanka, yapacak bir şey yok. Fark etmediğini fark ettim.
Ben nasıl böyle basit bir hata yapabilirim ya? Hata benim, kusura bakmayın abi. Yok, sıkıntı yok. Siz kusura bakmayın, hata bende ya.
Kapasaydın abi motoru. Değil mi? Almışlardır o zaman.
Sorsana ya.
Anahtar alındı mı motordan? Anahtar aldılar mı motor üstünden? Anahtar yok. Heh. Tamam, bunu da sen al abi o zaman. Plakası düşmüş çünkü.
Evet, evet,
Ya onu hiç oynatmasın.
Omurgada hiçbir şey yok. Sol, solda
Böyle buralarında ağrı hissediyor musun?
Oralarda hiçbir şey yok.
Tamam.
Şöyle kaldırıp çevirelim bence.
Geriye gidiyor bak, şöyle yapalım. Geri gelsin. Şuradan, şuradan.
Tamam.
Aynen.
Odun var yerde ama dikkat etmek lazım. Bir de gidon sağlam değil aman.
Tamam. Evet.
Mesnet fena. Tamam. Yavaş yavaş indirelim. Aman. Ay.
Gidiyor mu?
Ay, yavaş yavaş.
Tamam, biraz ittirelim.
Şu boşluğa bıraksak yeter.
Yok, o soğutucu an.
Debriyaja bassana abi. Şu bir, bir şey diyeyim mi? Fena girmiş.
Kanka bileği çok kötü.
Kanka sol bilek, sol kol, boyun ve bacaklarında var. Şu abi doktor arkandaki. O söyledi. Şuradan şöyle uçmuş motoru, şimdi şuradan çıkardık içeriden. Vallahi çocuk çok kötü ha. Ya kanayan bir yeri yok da yani yerde yatıyor. Büyük ihtimalle boynunda kırık ya da çatlak var.
Çok tehlikeliymiş ya. Biz hiç tavsiye etmiyoruz. Ben ayağım kırıldı aa diyen, hiçbir halttan anlamayan ama her türlü ukalalığı yapan tiplerden olmanızı istemiyoruz. Çünkü bu aslında çok güvenli bir alet. Bunlar güvenli değil. Bunlar ve bu yolları yapanlar. O yüzden biz sorumluluk alacağız. Biz onlardan daha akıllıyız, daha yetenekliyiz, daha cesuruz. Hayatta kalın. Bir ömür boyu motosiklet sürün.